Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben bugün mutfağımdan sizlere sac tava kıymadan yapıyorum. Şöyle sizlere göstereyim kıymamı. Böyle kırmızı kıymam var sade. Bu yağlı, bu yağsız. Burada patateslerim var doğramışım. Domateslerim, soğan, biber, sarımsak. Bunları hepsini şimdi birleştireceğim arkadaşlar. Sizlere göstereceğim. Şöyle önce etimi alayım. Patatesimi alayım. Biberimi alayım. Soğanlarımı alayım. Şöyle hepsini bir karıştıracağım. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Domatesimi. Şurada sarımsağım da var. Bir 4-5 diş. Şurada benim yaptığım ev pul biberi, bir kaşık. Bir yemek kaşığı kadar tuz ekliyorum arkadaşlar. Şurada da yaptığım kırmızı pul biberi. Karabiber ekliyorum. Çok az, bir çay kaşığı kadar karabiber. Şurada da birazcık biber salçamız, Urfa salçası, el yapımı. Şurada da 2 kaşık yağımı ekliyorum arkadaşlar. 2 yemek kaşığı yağ ekledikten sonra karıştırmaya başlıyorum. Arkadaşlar, hepsini şöyle birleştirdim, karıştırdım. Şu kadar. Şimdi tepsimizi fırına yolluyoruz. Arkadaşlar, tepsimizi fırına yolladık. Fırında böyle pişti. Çok güzel olmuş. Görüyorsunuz. Kıyması kendisi çok hoş. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.